Selam millet. Mısır piramitlerinin aklınızı başınızdan alacak sırlarla dolu olduğunu biliyor muydunuz? Hazır mısınız? dört bin yıldan uzun süredir ayakta duran Mısır piramitleri firavunların ve eski uygarlıkların hikayelerini fısıldıyor. Ama bu devasa yapıların sadece mezar olmadığını biliyor muydunuz? Bazı tarihçiler bunların birer enerji santrali olabileceğine inanıyor. Evet, doğru duydunuz. Örneğin Büyük Giza Piramidi, pusulanın ana yönleriyle mükemmel bir şekilde hizalanmış. Tesadüf mü? Belki. Ama işte ilginç bir nokta, İç odaları o kadar hassas ölçülerle tasarlanmış ki modern mimarlar bile şaşırıyor. Ve bir de Sphinx'ten bahsedelim. Bu gizemli heykel yüzyıllardır bilim insanlarını şaşırtıyor. Kimileri piramitlerin altında gizli odaların anahtarını tuttuğunu söylerken, kimileri de geçmişten gelen gizli bir mesajı olan bir koruyucu olduğunu düşünüyor. Çok ilginç, değil mi? İster lanetlerle ilgili efsaneler, ister uzaylı mimarlar teorileri olsun, Mısır piramitleri hayal gücümüzü cezbetmeye devam ediyor. Bu yüzden bir dahaki sefere eski Mısır'ı düşündüğünüzde sadece mumyalar ve altın olmadığını unutmayın. Ortaya çıkarılmayı bekleyen gizemlerle ilgili. Meraklı kalın tarih meraklıları. Ve geçmişimizin harikalarını keşfetmeye devam edin.